HKG devasa bir karanlığa tek başına karşı koydu. İfadesinde bu bataklığı tarif etti. Onun mücadelesi belki de aynı işkenceyi yaşayan binlerce çocuk için umut olacak. Yanıtlanması gereken pek çok soru ortada duruyor. Savcı soruşturmayı neden ve nasıl kapattı? Tarikatlarda cinsel istismara uğrayan HKG gibi kaç çocuk var? 6 yaşından itibaren cinsel istismara uğradığını anlatan bir kadının karşısına çıkıp tarikatı savunacak kadar alçalanları gördük. İnsani hiçbir değerleri yoktu. Cinsel istismarın şiddetine yalanlarıyla ortak oldular. Haberi yaptığımız için bizi de hedef aldılar, günlerce sosyal medyada kampanyalar düzenlediler. Amaçları tarikatlarda çocuk yaşta harcanan hayatları gizlemekti. Karanlık yüzlerini dine saldırı, 28 Şubat sloganlarıyla gizlemek istediler. Dini, bol akçeli bataklıkları örtmek için kullandılar. Sadece azgın bir azınlıklar. Bunu bize verilen muhteşem destekle bir kez daha gördük. Evet, yalnız değildik ama bu mücadelenin kahramanı ve asıl yalnız bırakılmaması gereken HKG. Çünkü o içine sokulduğu karanlıktan ailesini, tarikatı, bütün dünyasını karşısına alarak çıkacak kadar cesur. HKG İsmailağa cemaatinin önde gelen isimlerinden ve Hiranur Vakfı'nın kurucusu Yusuf Ziya Gümüşel'in kızı. 6 yaşında imam nikahıyla tarikatın müridi 29 yaşındaki Kadir İstekli'ye teslim edildi. İddianamede özeti yer alan ve geniş halini Independent Türkiye'den Cihan Arpaçık'ın yazdığı savcılık ifadesinde şöyle diyordu. Ailem, eğitime karşı olduğu için beni okula göndermedi. Çengelköy'de 5 katlı bir binada kalıyordum. 4. katında ailemle birlikte kalıyordum. Alt katlarda ise erkek öğrenciler medrese eğitimi alıyorlardı. 6 yaşındaydım. Evde kız kardeşimle oynarken annemle babam kendi aralarında konuşuyorlardı. Babam annemi bir şeye ikna etmeye çalışıyordu. Annem o daha küçük diyordu. Sonra babam beni yanına çağırdı ve kızım büyüdün sen değil mi, kocaman oldun. Abla oldun değil mi diye sordu. Bunun üzerine ben de sevinerek, evet baba, büyüdüm dedim. Babam anneme dönerek, bak kızım büyümüş, artık gelin olabilir dedi. Annem o sırada ağlıyordu. Ertesi gün, yani 29 Şubat 2004'te annem beni hazırladı, saçlarımı taradı, babam elimden tuttu, beni aşağıya medreseye indirdi. Medreseye girdiğimizde içeride iki tane tanımadığım adam ve Kadir İstekli vardı. Arka tarafa geçmemi istediler. Bu sırada benim elimde oyuncağım vardı, onunla oynuyordum.
O gün orada benim nikahım kıyılmış, nikahı babam kıymış. Orada bulunan iki kişi de şahitlik etmişler. Bu kişilerden birinin ismi Muhammed Topal, diğerinin ismi Osman'dır. HKG erkeklerin sakallı, sarıklı, cübbeli, kadınların çarşaflı olduğu bu dünyada sadece oyunlar oynamak isteyen bir kız çocuğuydu. Ama şeyhin damadı olup postu kapmak isteyenlerin henüz yavru avıydı. Zaten erkek doğmadığı için değersizdi, hayatı yoktu, erkek egemenliğinin en vahşi halinde çaresizdi. Tarikat içindeki kariyer planlarıyla hocalar, minik kızın üzerine akbabalar gibi çöktü. Cinsel istismar nikahın kıyılmasından bir gün sonra başladı. Babasının yönettiği medresede elinde oyuncağı varken kilitli odaya sokulan bir çocuktu. Tecavüzü ona bir oyun gibi gösterdiler. Ona bu işkenceyi kendi evinde normal gösteren bir zalimliğin içindeydi. Annesi ve babası tecavüzcüye damadımız diyordu. HKG ifadesinde 6 yaşındayken istismarın başladığı günü şöyle anlattı. Ertesi gün abim beni medreseye indirdi. Abim beni indirirken orada bulunan öğrencilere kardeşime, bakmayın Kadir Hoca bunu yasakladı diyordu. Abim beni Kadir'in odasına götürdü. Kadir abimden odadan çıkmasını istedi. Abim çıktı odadan, Kadir ile yalnız kaldık. Kadir yanıma geldi. Başımı okşadı. Bana oyun oynayalım mı dedi. Ben de sadece onaylar gibi başımı salladım. Yanımdan kalktı, odanın kapısını kapattı, odanın kapısı camlıydı. Görünmesin diye cama havlular örttü. Bir yıl sonra Sapanca'daki iki katlı evlerindeydiler. HKG ifadesinde korkunç günü de anlatıyordu. Babam beni o gece Kadir'in odasına yatağına gönderdi. Sapanca'daki evimiz iki katlıydı. Üst katta Kadir yaşıyordu. Ben odasına gittiğimde Kadir kapıyı kilitledi. Ben hayır, abime gitmek istiyorum dedim, ağladım. Kadir bağırdı, azarladı. Zamanla her şey normalmiş gibi davranılmaya başlandı. Ben çocuklar küçükken evleniyormuş gibi, herkes böyleymiş gibi düşünüyordum. Kadir'i sevmiyordum. Ailem bana, Kadir'e itaat etmezsen melekler sana lanet eder, cehennemde yanarsın diyorlardı. Daha sonra sürekli Kadir'in odasına ders için gönderiliyordum. Her gittiğimde benimle ilişkiye giriyordu. 10 yaşına gelince Arifiye ilçesinde cemaatin Kur'an kurslarından birine yazıldım. Kursa beni Kadir götürüp getiriyordu. Kurstan aldığı zaman arabada benimle ilişkiye giriyordu. Ben kurstaki hocalarımdan birine, hocam ben evliyim dedim. Hocam üzüldü, bana sarıldı. Başka bir şey demedi. Sonra Sapanca'da konuşulmaya başlanmış bu.
Bu sırada evlendirildiği Kadir İstekli, babasının kurduğu Hiranur Vakfı'nın başkanıydı. 6 yaşındaki çocukla kıyılan nikahıyla tarikat kariyerinin basamaklarını tırmanmıştı, kürsüde vaazlar veriyordu. YouTube'da da vaazları yayınlanıyordu. Tecavüzle amacına ulaşmıştı. HKG 14 yaşında hastaneye götürüldüğünde devlet onu bu işkenceden kurtarabilirdi. Ama göz yumuldu. HKG ifadesinde şunları da söyledi. Annem doktor ile konuşurken evli olduğumu ağzından kaçırdı. Doktor polis çağırdı. İfadelerinde benim yaşımın normalde büyük olduğunu, ancak küçük yazıldığını söylemişler. Bunun üzerine savcılık kemik testi istedi. Haydarpaşa Numune Hastanesi'ne götürülen HKG'nin yanında Kadir İstekli ve babasının iş ortağı aynı zamanda kurduğu Hiranur Vakfı'nın yöneticisi Mehmet Emin Marangoz vardı. Kemik yaşı testine HKG yerine 21 yaşındaki bir kadını soktular. Buna karşın savcılık bu soruşturmayı kapattı. HKG Cihan Arpaçık'ın yayınladığı geniş ifadesinde şöyle dedi. Kemik testi için odaya girdiğimde içeride bir kız film çekiliyordu. Ben ondan sonra film çekileceğimi düşünüyordum. Ancak içerideki kız filmi çekilince ikimizi birden dışarı çıkardılar. Kadir bana sessiz ol, sonra konuşuruz kimse duymasın dedi. HKG Kadir İstekli ile aynı evde yaşamaya başladıktan sonra ona bir cep telefonu almışlardı. Bir radyo programında kız çocuklarının evlendirilmesi hakkındaki yayını dinledi. Ne oyundu, ne de her kızın yaşadığı işkenceydi kısa hayatı. Uzun cübbeler, sarıklar, şalvarlar, siyah çarşaflarla perdelenen küçük bir kız çocuğunun uğradığı tecavüzdü. Evden kaçmaya karar verdi. Devamını ifadesinde şöyle anlattı. Evden kaçmaya karar vermiştim. Tam kaçacakken ailem beni yakaladı. Babam beni darp etti. Elimden telefonu aldılar. Babam bana büyük günah işledin, kalbin kirlenmiş, tövbe et dedi. Ben o günden sonra içime kapandım. İtaat etmeye, bana söylediklerini yapmaya çalıştım. HKG 17 yaşında hamile kaldı ve 3 ay sonra resmi nikahı kıyıldı. Doğumdan sonra biraz huzur bulduğunu anlattı ifadesinde. HKG çarşafın içindeyken cinsel istismarın üzerine çökmüş ve anlam veremediği yüküyle boğuşuyordu. Sonrasını ifadesinde şöyle anlattı. Kadir'e arabada bekle ben AVM'den kıyafet alacağım demiştim.
O arabada beklerken ben AVM'den bir telefon aldım. Telefonumdan araştırmaya başladım. Çünkü ailem bana 6 yaşında evlendirilmenin normal olduğunu anlatıyordu. Yaptığım araştırmalar sonucunda Wattpad isimli kitap uygulamasında bir ablayla tanıştım. Ona her şeyi anlattım. O da bana delilleri topla devlete sığın, devlet seni korur dedi. Ben de ses kaydı almaya karar verdim. 5 tane ses kaydı aldım, delilleri topladım. Siyasal İslam iktidarındaki Türkiye'de onu kurtarabilecek tek güç laik cumhuriyetten geriye kalanlardı. Bir kereden bir şey olmaz, çocuğun rızası var diyen bakanlara rağmen var olan yasalardı. Ensar Vakfı'ndaki çocuklara tecavüzü örten milletvekillerinin kahkahalarında HKG'nin çığlığı kaybolabilirdi ama direndi. 6 yaşından beri devam eden istismarı, Kadir İstekli ile konuşarak kayıt altına aldı. Eldeki istismarın delili fotoğrafları topladı. Sadece evinden değil, içine doğduğu ve tecavüzcüsüne teslim edildiği tarikatın zifiri karanlık dünyasından, 17 yaşındayken doğurduğu oğluyla kaçtı. Suç duyurusunda bulunduktan sonra devlet korumasına alınan HKG çarşafı çıkardı. Uzak bir şehirde işe girdi, küçük oğlunu kreşe yazdırdı. Okula yazıldı ve eğitim almaya başladı. HKG devasa bir karanlığa tek başına karşı koydu. İfadesinde bu bataklığı tarif etti. Onun mücadelesi belki de aynı işkenceyi yaşayan binlerce çocuk için umut olacak. Elbette bu ülke laikliğe sahip çıkar ve tarikat gerçeği ile hesaplaşırsa çocuklarımız, maddi manevi istismar edilen insanlar kurtulabilecek. Bunun için bu iğrenç olayın peşini de bırakmamamız gerekiyor. Çünkü suçlu olan sadece dava dosyasındaki 3 sanık değil. Bu bir sistemin sonucu. Tarikatları dokunulmaz kılan, daha önceki istismar dosyalarının üzerini kapatan, bu yapılara devletin kaynaklarını aktaran, bürokraside kadrolaşmalarının önünü açan, yurtlarına, kurslarına izin veren, devlet okullarına tarikatları sokan bu sistem karanlığı yaratıyor. Bunun için devletin sorumluluğunu ortaya koymanın zamanı. Sorular sormanın zamanı. İddianamedeki bunca delile, detaylı ifadelere, ses kaydına, fotoğraflara karşın Kadir İstekli, Yusuf Ziya Gümüşel neden tutuklanmadı? Tutuklanmamaları için yargıya baskı yapıldı mı? İsmail Ağa cemaatinden olmasalar serbest bırakılırlar mıydı? HKG 30 Kasım 2020'de şikayetçi oldu ve bütün delilleri savcılığa sundu.
Ancak dava 30 Ekim 2022'de açıldı. Davanın açılması neden 2 yıl sürdü? Kadir İstekli, tarikatta başka çocuklara cinsel istismarda bulundu mu? Ses kaydında HKG'nin istismarı kimseye söylemediğini anlatırken, bunun gibi değildin yani. Bu hemen zırtlıyor. Sen öyle değildin. Ya sen farklıydın derken, hemen zırtlıyor dediği kim? Kız çocuğu eğitimden mahrum bırakılırken devlet bunu nasıl belirlemedi? Tarikatlar tarafından eğitim hakkı engellenen kaç çocuk var ve bunun için ne yapılıyor? HKG'nin Hiranur Vakfı Külliyesi'nde 13 yaşında nişan, 14 yaşında düğünü yapılırken güvenlik güçleri bunu neden tespit etmedi? HKG'nin 14 yaşında hastaneye götürülmesiyle istismar ortaya çıkmıştı. Savcı neden doğum kağıdı istemedi? Haydarpaşa Numune Hastanesi'nde kemik yaşı testine 21 yaşında bir kadının sokulmasına kim göz yumdu? Bunun için kimler devreye girdi? Mehmet Emin Marangoz'un kimlerle bağlantısı vardı? 14 yaşındaki çocuğun kemik yaşı testinde 21 çıkmasına karşın soruşturmayı savcı neden ve nasıl kapattı? Bunun için devreye girenler oldu mu? Savcının tarikatla bağlantısı var mı? Bu soruşturmayı örten karanlık eller aydınlatılacak mı? HKG 17 yaşında doğum yaptı. Çocuk yaşta anne olması nasıl bir soruşturmaya konu olmadı? HKG şikayetçi olduktan sonra devlet korumasına alındı. Yani Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı bu korkunç olaydan 2 yıl önce haberdardı. Bakanlık bu olay ortaya çıkana kadar neden davaya müdahil olmadı? Kamuoyu bu olayı duymasa müdahil olmayacak mıydı? Tarikatlarda cinsel istismara uğrayan HKG gibi kaç çocuk var?